Bu yıl yine New York Times Travel Show'dayız. Türkiye'den ve Amerika'dan oldukça fazla katılımcımız var standımızda. 10. yılı nedeniyle biz de sponsor olarak katıldık fuara ve gördüğünüz gibi fuar standımızın yeri oldukça iyi. Hemen girişteyiz. O yüzden gelen yoğun talepler çok fazla. Herkes girer girmez önce Türkiye'yi görüyor. Bu nedenle sponsor olduğumuz için de bu sene ben Nasdaq borsasının kapanış zilini çaldım. Bu da zaten bize çok büyük bir reklam fırsatı yarattı. Bütün televizyonlarda canlı yayınlandı ve hala New York'ta Times Square meydanında bu görüntüler canlı olarak veriliyor yarın akşama kadar. Dün halka açık değildi, sadece acentalara açıktı. Bugün ve yarın halka açık olarak devam edecek fuar ve yoğun ilginin devam edeceğini düşünüyorum.
Bu sene Discover Turkey Travel, Travel Shop Turkey olarak katılıyoruz. Geçen sene de katılmıştık. Ve güzel bir tanıtım reklam olacağını düşünüyoruz. Beklentimiz binlerce insanla görüşmemiz. Ve Türkiye'ye karşı da gerçekten de ilgi çok fazla. Gelen insanlar, ziyaret edenler Türkiye'yi ya gezdiklerini veya gitmek istediklerini söylüyorlar. O yönden bu seyahat fuarından çok ümitliyiz.
Like the civilizations you see about Turkey, still remarkable.
Sign up for a special offer.
Lord have mercy.
500 years ago, the American map, the oldest map in the world.
You getting us? You made this? I was gonna say, like, every year. That's perfect. Is this my husband is
Hey, what a job.